Herkese merhabalar. Olabilir mi kanalına hoş geldiniz. Cumartesi akşamlarının sevilen gençlik dizisi Kardeşlerim'in 3. fragmanı yayınlandı. Hadi gelin birlikte değerlendirelim. Bu hafta Suzan gelinlik giyiyor. Yine Akif'e inanan ve evlilik hayalleri kuran Suzan sizce pişman olur mu?
Anneciğim şu an o kadar güzelsin ki. Gel, gel gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Gelinlikçi basmaya.
Görmek istediğimiz aşka dair görüntüler.
Ben ki her Nisan bir yaş daha genç, her bahar biraz daha aşık.
Yalnız bu bölüm de yine acı bir sonla bitecek. Süsen Ömer'e olan aşkından vicdan azabı çekiyor. Akif'in yöneltmesi doğrultusunda Kaan ona engel olmaya çalışıyor. Bu bölümde Süsen mi diziden ayrılıyor yoksa Kaan mı?
Anlatmayacaksın.
Yeter! Yeter! Ben Ömer'e yalan söylemek istemiyorum. Size bir şey söylemem gerekiyor.
Süsen? Allah kahretsin.
Kaan bırak! Kaan!
Yeni bölümü sabırsızlıkla bekleyen takipçilerim beğeni atar, abone olur ve bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.